Evet arkadaşlar, bugün sizlere herkesin çok sevdiği bir maliyet videosu çekmek istedik. Ee, üçgen evin maliyeti ve havuzun maliyetinden bahsedeceğim bize olan. Tabii bizim aldığımız fiyatlar Türkiye'de her şey gün gün arttığı için değişkenlik gösterecektir. Ama yine de ben size bir bilgilendirme yapmak istedim. Öncelikle evin ana iskeletini ve e, duvarlarını, yani lambiri diye tabir ettiğimiz ahşaplar, onlardan bahsedeyim. Ee, biz tüm o malzemeyi kırk üç bin T L'ye aldık. altmış metrekare oturumlu bir yer. Ee, direklerimiz yedi otuz. on iki adet direk kullandık. Ee, tüm bu malzemeyi işte lambirisidir, ara kayıtlar olsun, ana direkler. Ee, ve ne var başka? beşe beşler işte sırta döndüğümüz kırk üç bin lira tuttu. O S B'lerimiz var yalıtım için, ahşaptan devam edelim. Biz yedi bin liraya aldık. Tanesini yüz kırk liraya aldık. on bir milimlik O S B. Şu an tabi değiş, değişmiştir fiyat. Biz alalı yaklaşık iki ay oldu arkadaşlar. Ee, çatıdan devam edelim. Membran. Ee, membran yaklaşık iki bin dört yüz T L tuttu. Ee, yüz kırk metrekareyi toplayacak şekilde. Cam yünü kullandık araya. Aslında taş yünü de kullanabilirdik. Fakat bunu tavsiye ettiler. Biraz zor bir malzeme. Aynı şekilde iki bin beş yüz lira tuttu yüz kırk metrekare için. Ee, su basmanı. Su basmanımız dediğim gibi altmış metrekare. Yaklaşık yirmi metreküp beton gitti. Bir tonun üzerinde demir yedi. otuz santim genişliğinde bir su basmanı. Ee, işçiliği altı bin lira. E, metreküp olarak yirmi metreküp çarpı beş yüz yetmişten aldık biz burada. E, betonu şu an biraz daha arttı. Demiri on iki bin beş yüz T L'den aldık. Bir ton da demir gitti. Ona göre işte hesabını yapabilirsiniz toplayıp. E, havuza doğru gidelim. Tabii daha bizim kullanacağımız iç bölmeler falan da var. Hepsinin malzemesi saydığımın içindedir. E, havuza doğru gidecek olursak biz prefabrik havuz kullandık. Belki duyan vardır. Direkt adamlar gelip kendi kuruyor. Sermet Havuz diye bir firma var. beş on havuz. Çocuk havuzu var. altmış santim boyutunda. Ee, havuza seksen dört bin lira verdik arkadaşlar. Sadece kasası işte çalışır vaziyette, e, makine dairesi, içinin dolgusu falan, onlar liner diye bir malzeme kullanıyor. Onun haricinde zemin betonu var ve bu papuç beton diye tabir ettiğimiz e, demirlerin arkasındaki beton, bunlar bize ait, altyapı bize ait.